Ayak düştüm çöl yollarına, elimi uzattım gül dallarına.
Kaldı ki saat kaç? Altı sıfır iki. Ben seni Namazı
Ya Rabbi merhamet et sen kullarına, özledim Rasulü, gönül yanıyor. Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil ravzana. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Rasulü, gönül yanıyor. Şefaat istiyor günahkar ümmet, nerede canların canı Gül Ahmet? Ümmetin Habibi Nebi Muhammed, özledik Rasulü, gönül yanıyor. Nerede canların canı Gül Ahmet? Özledik Rasulü, gönül yanıyor.